Evet arkadaşlar, şu anda incelemeden çok keyif alacağım bir oyuncak. Evet. Kutuda hiçbir detay yok arkadaşlar. Kutudaki tek detay burası. Şöyle gösteriyorum ve açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Arkadaşlar işte karşınızda canavar. Çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Şöyle dikkatli kesiyorum çizmeden. Evet. Arkadaşlar harbi oyuncak gibi yani ve çok aşırı küçük ve çok aşırı tatlı. Yine hemen kutu içeriğini şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane HiCap şöyle bir şarjörümüz var. Evet. Bir tane susturucumuz var arkadaşlar. Bu da plastik. Üzerindeki de plastik. Onun haricinde şuraları çıkartalım. Evet, burada böyle bir şey var. Evet, başka ne var? Şöyle kullanma kılavuzumuz. Bir de burada bir şeyler var. Başka bir harbi falan bir şey çıkmıyor arkadaşlar içerisinde. Hemen şöyle geldik. Evet. Oyuncak burada. Şöyle bir tane şey var arkadaşlar. Pil kutusu gibi. Ama bu da oyuncakta da bildiğiniz üzere şey yok arkadaşlar. Batarya yok. Bunun içi boş arkadaşlar. Bunun içerisine ilerleyen günlerde bir pil yaparız. Onu da olmadı videoyu çekerim. Evet, bunu herhangi bir şöyle bir yere takalım arkadaşlar. Şu an görsel olması açısından. Hani bunun pil olduğunu varsayalım. Şu anda içerisinde pil yok arkadaşlar. Şöyle montajını yapalım. Evet. Bakın şöyle. Çok tatlı arkadaşlar. Dipçiğimiz katlanıyor. Dipçiğimiz ya öyle bir malzeme ki arkadaşlar. Yani plastik gibi, metal gibi bir tuhaf. Şimdi bunu buraya taktığımız zaman arkadaşlar bakın şey oldu. Dipçiği katlayamadık. Bunu büyük ihtimal şu yan tarafı falan taksak dipçiğimizi katlayabileceğiz. Şöyle takarsak eğer şöyle yana.
Evet. Hem buradan batarya montajını şöyle soketi takarız hem de bak şöyle dipçiyi de katlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle oyuncak bu kadar arkadaşlar. Evet. Çok küçük ve çok tatlı bir oyuncak. Hemen şuradan şöyle bir 3S pilimizi verelim bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor. Aa, bakın arkadaşlar şu detaylar falan çalışıyor bu arada. Şuraya basarsanız eğer şarjörü çıkartabiliyorsunuz. Normal M4 tipinde buraya basarsanız da çıkıyor. Buraya basarsanız da çıkıyor. Gayet güzel arkadaşlar, bu detaylar iyi yani. Kurma kolumuzu şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Oo. Gayet sert çalışıyor bu arada. M4 şarjörü buna olur diye düşünüyorum. Şöyle bir M4 şarjörüm var. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar. M4 şarjörüm oldu ve ilk atışımızı yaptık. Sert atıyor. Gayet güzel. 335, 337, 339. Evet, aldığımız FPS de bu arkadaşlar. Şöyle görün. Hemen bir de rufuna bakalım arkadaşlar. 16.9. Başarılı. 340 FPS. 340 FPS güce sahip arkadaşlar. 3S pille de 17 rufa yakın bir ruf verdi. Onun haricinde hemen şöyle aynı testi bir de 2S için yapalım. Onu da hemen görün arkadaşlar. Şu anda bir tane 2S bir pil taktım. 2S'te de 11 ruf alıyoruz arkadaşlar. Şöyle görün. Gayet güzel arkadaşlar. Yani hemen şöyle nişanla da bir bakacağım. 3S takacağım arkadaşlar. Daha hissiyat daha güzel. 3S'de daha hızlı olduğu için oyuncak. Yine bunda nişangah yok. Yok, var mı? Aa, arkadaşlar bakın şöyle bir nişangahı var. Çok tatlı. Evet, şurası da katlanır arkadaşlar. Orayı da açtık. Şöyle detay göstereyim bakın. Şöyle bir nişangahı var. Bakalım hedefe gitme konusunda nasıl?
Yakalayamadım. Biraz kayık ama biraz kayık. Bayağı kayık. Ayarlanması gerekiyor. Ama açıkçası ayar yeri var mı? Evet, sağ sol ayarı var. Ama birazcık da normalin altına atıyor. Onu büyük ihtimalle onu ayarlayamayacağız ama sağ sol ayar yeri var. Arkadaşlar yani gayet güzel. Biz belki buna bir holo taksak falan olur mu? Yani bir holo gider buna. Holo olur, lazer nişangah olur. Şöyle tatlı bir şey. Yani çocuklar için gayet ideal. Oyun oynanır mı? Oyun da oynanır arkadaşlar. Yani 240 FPS. Baksana sert atıyor yani. Gayet şey. Tabanca gibi kullanın abi. Şuna bak. Oyuncağa bak. Çok güzel. Hırçın ya, çok iyi arkadaşlar. Bence gayet kullanışlı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu da hemen araya bir yere ekleyeyim dedim. Şimdi bu silahı ben kendim kullanmaya karar verdim. Bu silahı MOSFET imalatı yapacağım. İşte şu kutunun içerisine denedik. 3 tane 18650 piller sığıyor. Bunun içerisine 3S bir batarya vesaire yapacağım. Hem de aynı zamanda bu silahı bir incelemek istedim. Hani içi nasıl falan vesaire gibisinden. Şimdi ilk izlenimleri şey yapayım. Hızlı yay değişimi var. Hemen şu şekilde yayını hızlıca değiştirebiliyorsunuz. Üzerindeki bilyalar kumpasımla ölçeyim. Normal bir burç değil arkadaşlar. Rulmanlı yatak kullanmışlar. 7 6.8 falan 7 milimlik bilyalı yataklar var arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şey. Sonrasında hemen şöyle içine de şimdi bir bakalım. Şurası biraz sert. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle genel olarak bir inceleyelim. Vallahi çok başarılı. Çıkan piston bile şu anda, ben full plastik bekliyordum. Son dişileri çelik yapmışlar bak. Çok iyi yani. Güzel. O piston başı falan. Abi baksana detaylara. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Paslanmaz çelik ve yani piston falan çok iyi. Dişler çelik arkadaşlar. Zaten ya plastik olması o kuvvette zor, düşük bir ihtimal zaten çelik oldu. Kesin ama yani kalite akıyor ya. Hiç, hiç kötü değil yani. Versiyon 2 Gearbox. Şöyle küçük burada bir ne bu? Bence çok iyi arkadaşlar. Çok başarılı. Tetik kısmını da sökelim. 416 yazıyor burada da. Yani arkadaşlar kablo kalitesi olsun, ne bileyim iç yapısı olsun, gearbox'ı olsun. Yani gearbox'ı falan da şey değil yani. Bakın böyle bel yazıyor şurada. Yani arkadaşlar baya baya iyi bu arada. Yani gerçekten kötü bir ürün değil. Çok aşırı başarılı buldum ben yani kesinlikle. Çok başarılı arkadaşlar. Evet, bunu da araya eklemek istedim. Şimdi buna MOSFET'li yapacağız. Belki pistonu çelik pistona çeviririm arkadaşlar. Çelik dişli piston takacağım. MOSFET takacağım. Pil kutusu yapacağız. O şekilde toplayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.